Haftanın bir kısa özetini yapalım. Risk iştahı çok canlı değil. Bu beklenen Noel rallisi gerçekleşmedi ve gerçekleşmeyecek gibi gözüküyor. Aslında Noel rallisi biliyorsun yılın son günleri ve yeni yılın da ilk günlerinde gerçekleşiyor. Yani geçtiğimiz yıllarda genel şeyi, davranışı bu sene olmadı, bekleniyordu, olmadı. Şimdi bu hafta niye olmadı sorusundan başlayan veriler etkiliyor. Yani çünkü FED verilere bakacağını söylediği için önümüzdeki dönemde kararlarını alırken piyasalarda verilere bakıyorlar. Bu hafta ne oldu? Neden moralleri bozdu açıklanan veriler? Şimdi bir kere Perşembe günü 3. çeyrek büyümesi Amerika'da gayri safi yurt içi hasıla revize edildi. 2.9'du ilk öngörü, 3.2'ye yükseltildi. Bu ne demek? Yani 3. çeyrekte, yani 3. 3 ayda ki Temmuz, Ağustos, Eylül ayları oluyor bu. Amerikan ekonomisi sanılandan da daha hızlı büyümüş ve çarklar sanılandan da hızlı çalışmış. Bu da tabii ki yani bir ekonominin ne kadar hızlı çalışırsa o kadar çok enflasyon üretir. Enflasyon üretmesi de tabii ki Fed'in bu şeyini, yani para politikası açısından daha sıkı, daha uzun bir süre boyunca sıkı davranmasını getirir. Bir kere bu biraz moralleri bozdu bu veri. Sonra Perşembe günü yine bu işsizlik başvuruları her hafta Perşembe günü Amerika'da açıklanıyor. O da beklentilerin biraz altında. 216 bin geldi. Beklenti 225 bindi. Bu ne demek? Bu da demek ki işsizlikteki artış beklenen hızlı olmayacak demek. Yani çünkü hani işsizlik maaşı başvuruları artacak ki işsizlik artıyor olsun Amerika'da. Bu da biraz moralleri bozdu. Aslında burada şunu görüyoruz. Yani iyi haber, ekonomi için iyi haber, piyasa için kötü haber olgusuyla bir kez daha karşılaştık. Bu sene bunu sık sık yaşadık. Önümüzdeki dönemde de yaşayacağız gibi gözüküyor. Good news is the bad news. Burada İngilizce'deki deyimiyle, yani ekonomi için, insanlar için, Amerika'daki vatandaşlar için, yani sokaktaki sıradan insan için iyi olan haber, yani ekonominin büyümesi, işsizliğin beklenen hızla artmaması piyasalar için kötü. Piyasalar için kötü çünkü işte biraz önce anlattığım sebeple gayri safi yurt içi hasılanın beklenenden hızlı büyümesi bir kere ekonomi canlı demek. İşsizlik başvurularının da yine işsizlik tarafında bir beklenenden yavaş bir artışa işaret ediyor olması, o da morali bozdu. Çünkü hatırlarsan son toplantıda aralığın ortasında, yani bu bitirmekte olduğumuz ayın ortasındaki son toplantısında Fed Ve FED Başkanı Jerome Powell demişti ki yani bir, enflasyonu izleyeceğiz, iki, iş gücü piyasası, işsizliği izleyeceğiz ve işsizliğin biraz artması gerekiyor. Zaten Fed'in yıl sonu öngörüsünde de ciddi bir artış beklentisi var 2023 yılı için. Şimdi eğer o hızla eğer artmazsa işsizlik, iş gücü piyasası canlı kalmaya devam ederse, tekrar edeyim, bu vatandaş için iyi ama piyasa için kötü. Çünkü o zaman Fed'in koyduğu koşul olan, yani bu parasal sıkılaşmayı bitirmek için koyduğu koşul olan işsizlikteki artış gecikecek demektir. İşte bu nedenle piyasalar bu hafta morallerini bozdu. Noel rallisi, genellikle her sene sonunda yaşadığımız Noel rallisini bu sene görmememizin sebebi bu. Tabii ki bundan önceki aynı zamanda veriler de etkili. Bir de biliyorsun şimdi gelecek sene bir Amerika'da bir resesyon, durgunluk beklentisi de var. O da şirket bilançolarını olumsuz etkileyecek. Bütün bu sebeplerle Noel rallisini yaşamadık. Tabii Noel rallisini yaşamamak kripto para tarafını etkiliyor. Çünkü kripto paralarla Amerikan borsaları, hisse senedi borsaları arasında bir korelasyon var. Güçlü bir korelasyon var. Özellikle teknoloji hisseleri arasında. Onlar gerileyince, ki bu hafta bir geri çekilme, hatta geri çekilmenin devam ettiğini görüyoruz. Aralık ayı iyi geçmiyor borsalar açısından Amerika'da. Onlar geri çekilince korelasyon kripto paraları etkiliyor ama diğer yandan bu hafta kripto paralar, mesela borsalar düştü. İşte son birkaç gündür Amerika'da daha doğrusu sert düştü. %1 civarında kayıplar var. Ama kripto para tarafında o kadar sert kayıplar görmedik neyse ki. Yani korelasyon bu hafta çok güçlü değil ama yine de sonuçta işte yükseliş olması için kripto paralarda bütün dünyada piyasalarda risk iştahının artması gerekiyor. Yani risk iştahı artacak ki biraz da kripto paralara düşsün o risk iştahından. İşte o risk iştahının artmaması şu anda en önemli problem kripto paralar için.
Hı hı. Peki şöyle bir durum daha var. Hani yatırımcıların evet risk iştahı biraz daha düşmüş durumda ama kısa vadeli yatırımcılar var ve işlemler yaparak buradan kar sağlamaya çalışıyorlar. Sizce senenin son günlerine yaklaşık bir hafta kadar kalmışken yatırımcılar nasıl biraz daha kar sağlayabilir? Mesela hani şu anda işleme girmek daha doğrusu mantıklı mı? Böyle bir soru sormuş olayım.
Ya şimdi biliyorsun teknik analiz tarafı da ben anlamıyorum. Tabii ki teknik analiz kısa vadeli fiyat hareketlerine ışık tutması açısından önemli bir araç. Tek başına ama kutsal bir kitap değil, onu da söyleyelim. Yani çünkü sonuçta geçmiş dönem verilerini, örüntülerini kullanıyor. Ama bir kere bir, önümüzdeki dönemi gösteren bir şey değil. İki, haber akışı diye bir şey var. Yani yeni haberler geliyor ve haberler teknik analizin öngördüğü yerlere gitmesini engelleyebiliyor. O haberler de işte mesela FTX, hani en son yaşadığımız en büyük olay, en büyük haber. Ya da şimdi bir takım bu FTX olayı sonrasında bir endişeli bir bekleyi, bir temkinlik hali var piyasalarda.
Sürekli de yeni analizler, yeni haberler yayınlanıyor. İşte şimdi diğer kripto borsalarıyla ilgili şeyler, dikkatler onlara dönmüş durumda. Binance'le ilgili biliyorsun bir takım iddialar var. İşte Binance'in elindeki rezervler yeterli mi, değil mi? Ne kadar sağlam, ne kadar sağlam değil sorusunu soruyor büyük yatırımcılar. Binance gerçi işte rezerv tarafında birebir, hatta birden fazla, yani müşterilerinin kripto varlığından daha fazla arka planda kripto para tuttuğunu açıkladı ve bir Fransız denetim şirketi Mazars adında da o yönde bir açıklama yaptı ama yükümlülüklerini bilmiyoruz. Yani bu hem Binance için geçerli hem diğer uluslararası kripto para borsaları için geçerli. Yükümlülük dediğimiz şey de borçları, yani tamam varlıklarını görüyoruz ama acaba borçları ne kadar? Bu konuda bir şeffaflık yok, bir belirsizlik var. Bu bir endişe kaynağı. O endişe de tabii bence şeyi etkiliyor şu anda. Yani kripto para tarafını etkiliyor. Şeyle birlikte demin anlattığımız makroekonomik gelişmeler eğer ana temaysa ikinci büyük tema da bu. Yani yani yatırımcının sütten ağzı yandıktan sonra yoğurdu üfleyerek yeme şeyi, modu diyelim buna. Şu anda bu da etkili. Ya bu koşullarda o haber akışı, o incelemeler, işte hani analizler yayınlandıkça endişe varlığını sürdürecek. Bu atmosferde ancak hani kısa vadeli alsatlar tabii ki yani hareketleri görüyoruz. Onun içinde bir teknik analiz, o benim işim değil, alanım değil. İki, tabii haber, yine haber akışı. Yani yine veriler, yine veriler derken de işte şeyi etkileyen, yani Amerika'da Fed'i, Amerikan Merkez Bankası'nın baktığı, bakacağı, onun politikasına yön verecek veriler borsaları etkilediği için kripto paraları da etkiliyor. Yani ama az ama çok. Yani işte enflasyon mesela geçen hafta, geçen salı açıklandığında bir miktar yükseliş gördük kripto borsa paralarda. Yani borsalar yükseldi, kripto para borsaları da yükseldi. Ama sonra FED bir gün sonra çarşamba günü biraz kötü, şahin algılanan bir açıklama yaptı. O da hemen biraz düşürdü mesela kripto borsaları paralarını. Şimdi önümüzdeki dönemde de aynı şey geçerli olacak. Yani bu verileri izlemek lazım. Önümüzdeki yani bir kere bir işte her perşembe bu işsizlik verisi açıklanıyor. Bundan sonra tarım dışı istihdam, enflasyon, manşet enflasyon, bunları yakından izleyeceğiz. Bugün yani haftanın son günü, bitirmekte olduğumuz haftanın son günü Amerika'da kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi var. Bu da bir enflasyon, alternatif enflasyon ama Fed'in baktığı veriler. Bu verileri yatırımcıların izlemesi gerekiyor. Bunlar hani bu biraz önce baktığımız gibi hani kötü haber iyi haber meselesi. Yani ekonomi için kötü haber, yani Amerikan ekonomisinin yavaşladığını gösteren kötü haberler piyasa için iyi haber oluyor. Çünkü enflasyon baskıyı azaltıyor ve piyasaları biraz yukarı itiyor. Yani bu kötü haber iyi haber peşinde olmak lazım.
Herhalde önümüzdeki dönemde de bu veri akışı, kötü haber, iyi haber ikilemi, ikilisi yani bütün piyasaları, yani hisse senetleri korelasyonu yüksek olan kripto paraları da etkilemeye devam edecek Zeynep. Öyle gözüküyor.
Hı hı. Teşekkür ederim Barış Bey. Ben bir soru daha sormak istiyorum. Şöyle ki, özür dilerim. Bu hafta Japonya tarafından, hani Merkez Bankası tarafından gelen açıklamalar ve veriler doğrultusunda Japon yeni değer kazandı ve dolar endeksi biliyorsunuz ki Japon yeninin de içinde bulundurduğu. O sebepten dolayı dolar endeksinde de bir geri çekilme gördük. Evet, bu hafta 104 bandına da şahit olduk ancak hala 103 bandında seyrediyor. Ben birkaç uzman kişiden de okudum. Şöyle ki şimdi önümüzdeki sene 2023 senesinde dolar endeksinin biraz daha, hatta doların biraz daha zayıflamış halini göreceğiz dediler ve hani diğer para birimleri daha çok yükselecek ve dolar karşısında değerlenecek gibi bir haber okudum. Sizce bu gerçekleşebilir mi? Çünkü gerçekleşirse zaten kripto paralarda hani ABD'nin etkisi biraz daha azalırsa tabii ki diğer etmenlerin de pozitif gitmesi koşuluyla sizin her zaman söylediğiniz gibi dolar endeksinin ve ABD'nin etkisinin biraz daha azalmasıyla kripto paralarda en azından istenilen seviyelere ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tabii bu şeyin öngörün doğru. Yani dolar endeksi geri çekilecek ki riskli varlıklarda bir yükseliş görelim. Peki dolar endeksi geri çekilecek mi? Yani daha düşer mi? Yüzün altına iner mi? Buralarda kalır mı? Şu anda baz senaryo senin biraz önce vurguladığın gibi dolar endeksinin bir miktarda 2023'te geri çekileceği şeklinde. Çünkü enflasyon azalıyor, iniyor Amerika'da. İşte geçen salı öğrendiğimiz veri yani ciddi bir düşüş, yani beklentilerin altında geliyor. Yani 2 aydır beklentilerin altında da altına indiğini görüyoruz. Demek ki enflasyon sahiden de düşüşünü sürdürecek gelecek sene. O zaman FED de artık ne zaman olur bilmiyoruz. Şubat'ta, Mart'ta bir son arttırım yapacak. 25 baz puan mı olur onu göreceğiz. Ama çok fazla olmayacak. Orası neredeyse net. Ondan sonra da duracak ve hatta her ne kadar kendisi bunu öngörmüyor olsa da piyasalar hala şu anda 2023 yılı içinde bir faiz indirimi bekliyor Amerikan Merkez Bankası'ndan. Sebep de Amerikan ekonomisinin durgunluğa girecek olması. Yani durgunluk dediğimiz daralma. Daralınca da Merkez Bankası büyümeyi desteklemek için faizi biraz indirecek. Bu da işte bu dolar endeksini düşürecek. Çünkü faiz arttırımları doları destekliyor. Faiz indirimleri doları düşürüyor. Ve o durumda da riskli varlıklarda bir yükseliş göreceğiz. Hisse senetleri yükselecek. Hisse senetleri yükselirken kripto paralarda da bir yükseliş başlayacak. Yani ben de şimdi dün bir analiz okudum. Yani ne zaman boğa piyasası döner? Coin Desk'te İngilizce versiyonunda 3. çeyrekte bir, yani bu biraz önce anlattığım beklenti dolayısıyla 3. çeyrekte bir boğa piyasasının geri döneceği öngörüsünde bulunuyordu analist.
Hı hı.
Bu olur mu? Bu baz senaryo fakat. Şimdi bunu da bir köşeye ayıralım.
Bu nokta önemli. Yani baz senaryo dediğimiz şey kimse geleceği göremez. Yani biz kahin değiliz. Hiç kimsenin öyle bir kabiliyeti yok. Hani insanların öyle bir şey yapma olanakları yok. Ama tabii ki analiz yaparak öngörüde bulunmak mümkün. İşte analiz yaparak şu anda bulunan öngörü, ağırlıklı öngörü biraz önce anlattığım, senin de söylediğin baz senaryo, dolar endeksinin geri çekileceği, çünkü enflasyon düşeceği meselesi. Ama diğer senaryolara da akılda tutmak lazım. Yani çünkü biliyorsun yatırım kuruluşları da öyle yapar. Yani bir ana senaryo vardır. İşte %50 ihtimal veya neyse. Bu da bence bir %50 ihtimal diyebiliriz buna, dolar endeksindeki geri çekilmeye. Ama bir de diğer olasılıkları da hesaba katmak lazım. Diğer olasılıklar da şu, yani bir kere enflasyonun katılık yapması Amerika'da, inatçılık etmesi, yeniden yükselmesi. Mesela petrol fiyatının dünyada yükselişe geçmesi nasıl olabilir? Yani şimdi bunu bilmiyoruz ama şu olasılık var mesela. Bu hafta yine bir analiz vardı. Ona da değineceğim kendi kanalımda da. S&P'nin, Standard & Poor's derecelendirme kuruluşu petrol fiyatını öngörüyor. Diyor ki 2023'te beklenti 90 dolar. Ama şimdi Çin eğer bir anda açılırsa, şu anda biliyorsun Çin'de bir Covid felaketi yaşanıyor. Acayip bir salgın var, ölümler başladı. Hatta ölü sayısının açıklanandan çok daha fazla olduğu söyleniyor filan. Ama şimdi Çin diyelim ki bu mücadeleyi kazandı. Covid'le mücadele ve Çin ekonomisi açıldı. Açtılar, fabrikalar tam gaz, tam kapasite çalışmaya başladı. Bir anda dünyanın en büyük ikinci ekonomisi ve dünyanın en büyük petrol ithalatçısı Amerika'dan da önde. Müthiş bir petrol talebiyle karşılaşacağız. O zaman diyor S&P 120 doların üzerine petrol çıkar. S&P'nin bu durumdaki tahmini. Şimdi bu olursa, yani petrol 120 dolara çıkarsa o zaman Amerika'da da enflasyon tekrar yükselir ve Fed, o Fed'den beklenen pivot hareketi de yalan olur bence.
Hı hı.
Masal olur, hayal olur. O zaman işte bu biraz önce sözünü ettiğimiz baz senaryoda hayal olur, yalan olur ve o zaman yeniden dolar endeksinin bir miktar daha tırmanmaya başladığını görürüz bence.
Hı hı.
Yani o zaman da maalesef tabii kripto paralarda o beklenen boğa yükselişi de çok yani çıkmaz ayın son çarşambasına ertelenir. Yani bu şimdi böyle bunu vurguluyorum. Çünkü hani ben kendi kanalımda da görüyorum. Şöyle bakıyor izleyiciler. Ya hani bir şey vardır, hani geleceğe dair bir şey söyle. Hani biz de ona göre yatırım yapalım.
Hı hı.
Tamam, hani tabii ki bir ağırlıklı bir tahminimiz var.
Ama yani öngörülemeyen gelişmeler bunu değiştirebiliyor. Yani işte biraz önce dediğim gibi Çin'de eğer Covid'le olan savaş bir anda kazanılsa o zaman bütün bu tahminlerimizi yenilememiz gerekecek. Yani eğer dediği gibi S&P'nin petrol fiyatında bir artış, yani çok böyle hani bir hızlı bir artış yaşanırsa enflasyonu etkileyeceği için kaçınılmaz bir şekilde bütün yatırım stratejilerini değiştirilmesini gerektirecek. Ya Amerika'da da zaten dünyada da yatırım kuruluşları böyle yapıyor. Yani hani verilere bağlı olarak yatırım stratejilerini dinamik olarak değiştiriyorlar. O yüzden hani bizim de geleceğe bakarken şimdi bugün bizim bir öngörümüz var ama hani veriler değiştikçe biz de tabii ki yatırım stratejimizi değiştireceğiz.
Ya bunu şu yüzden soruyorum çünkü en azından bir seneyi kötü geçirdik. Sonrasında biraz daha mı dişimizi sıksak belki düzelecek midir diye. Tabii ki de ABD'nin etkisi farklı.
İşte dediğim gibi şu anda evet haklısın, ana senaryo dişini yani sabrın sonu selamet senaryosu şu anda ana senaryo.
İyi, iyi süper o zaman.
Yani dün mesela ben de aynı kanaatteyim. Hatta geçen hafta da söylemiştim. İlk yarının sonuna doğru tekrar yükseliş başlama potansiyeli ihtimali yüksek kriptolarda. Dün CoinDesk'teki analiz de 3. çeyreğe işaret ediyor ve aynı gerekçelerle.
Hı hı.
Çok mantıklı. Yani şu anda aslında baz senaryo bu. Ama baz senaryo işte gerçekleşecek mi onu izleyeceğiz.
Hı hı. Son olarak bir de dilerseniz hani Polygon'u konuşalım. Biraz da negatifliklerden ayrışalım. Şöyle ki Polygon zaten katman 2 projelerinden bir tanesi ve oldukça popüler, yani projesi sağlam olarak görülüyor. Ki bu sene hatta Starbucks, Instagram, Reddit Polygon Matic'i seçti. Onun haricinde de Web3 yeni nesil internet olarak adlandırdığımız Web 3.0'ın biraz daha odak noktası haline geldi ve biraz taban projeleri orada yapılıyor ve orada gerçekleştiriliyor. Bu hafta da güzel haberleri aldık Matic tarafında. Bunun neticesinde piyasadan ya tabii ki de düzeltmelerle bir miktar pozitif ayrıştığını söyleyebilirim. Hatta yaklaşık olarak %6,5'luk bir artış, hatta 6,5'un üzerinde bir artış gerçekleşti Polygon Matic tarafında. Sizce hani piyasadan tabii ki de bazen pozitif ayrışan kripto para birimleri oluyor. Matic hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Hani 1 doları aşabilir mi? Orta vadede değil de kısa vade içerisinde.
Matic dediğin gibi son dönemin yani dikkat çeken coinlerinden. Asıl arkadaki Polygon, blok zincir ağı, asıl teknolojinin token'ı Matic. Teknoloji çok aslında dikkat çektiği için Matic dikkat çekiyor. Yani arkada sağlam bir teknoloji var. Ama bu teknolojinin geleceği ne kadar parlak, ona tabii yani dikkatli şekilde incelemek lazım. Polygon bir blok zincir ağı, Ethereum üzerinde çalışıyor. Bir kere bu önemli. Yani kendisi bir şey değil. Yani Ethereum'un rakibi değil. Ethereum üzerinde çalışan bir ağ. Ve farklı blok zincir ağlarının uygulamalarının aynı zamanda, yani Ethereum üzerinde çalışan farklı uygulamaların ve bununla birlikte farklı blok zincir ağlarının da, sadece Ethereum değil ama farklı blok zincir ağlarının da birbiriyle konuşmasını sağlayan bir şey, ağ ve teknoloji. Bu açıdan önemli çünkü bu bir ihtiyaç. Yani blok zincir şeyinde tarafında önemli bir ihtiyaç. Çok sayıda uygulama var. Çok sayıda farklı birbirine rakip ağlar var. Bunların tabii ki birbiriyle konuşmasını sağlamak gerekiyor. Farklı teknolojiler bunu başarma, nasıl diyelim, yarışı içinde. Polygon da bunlardan biri ve bunu yapmaya, başarmaya aday en güçlü alternatiflerden biri. Bu arada Ethereum'a göre daha hızlı işlemlerde ve biraz daha maliyeti düşük ve aynı zamanda Ethereum bu Proof of Stake'e geçmeden önce, ondan önce zaten Polygon en başından beri iş bazlı doğrulama sistemi, yani Proof of Stake'i en başından beri kullanıyordu. O da bir başka cazibe noktasıydı. Yani en başından beri çevreye saygılıydı. Enerji tüketimi azdı ama şimdi orada Ethereum durumu eşitledi. Şimdi bunlar Polygon'un avantajları ve dikkat çekmesini sağlayan yanlar. Dezavantajı Ethereum üzerinde çalışıyor olması. Dolayısıyla aslında kaderi Ethereum'a bağlı. Yani Ethereum'da yaşanabilecek sorunlar Polygon'un da, Polygon ağının da aynı zamanda sorunu haline gelmeye aday. Bu bir dezavantajı. Matic de onun token'ı. Bu teknoloji geliştikçe ve Polygon'un etkinliği arttıkça Matic'in fiyatının yukarıya gitmesini de tabii ki beklemeliyiz. Ama diğer yandan bütün altcoin'leri etkileyen makroekonomik ortam ve sadece makroekonomik ortam değil, aynı zamanda işte bu FTX ile başlayan ihtiyat ortamı veya endişe hali diyelim Matic'i de etkiliyor. Yani hani Matic'in bunlardan bağımsız olması bence mümkün değil. Çünkü büyük, yani irice coinlerden biri. Yani hani görece bir derinliği var. Her ne kadar tabii ki Bitcoin ya da Ethereum kadar olmasa da yine de görece bir derinliği var. Dolayısıyla yani hani böyle çok sert fiyat hareketleri 1 doları geçer mi? Hani ben kısa vade için açıkçası çok iyimser değilim ama tabii ki hani şeyi ben o kadar iyi bilmiyorum. Hani kimler yatırım yapıyor, işte biliyorsun pump and dump, yani balinaların yaptığı bir takım spekülatif hatta manipülatif hareketler altcoin'leri hareketlendiriyor. Bu tarafta bunu görür müyüz Matic tarafında onu bilmiyorum. Ama Matic'in arkasındaki şirket ve teknoloji, yani Polygon çok ciddi bir teknoloji.
Geleceği olan bir teknoloji. Dolayısıyla Matic'in de geleceği var ama tabii ki bu rekabette, teknoloji rekabetinde kazanması lazım. Ve bu arada her geçen gün aynı hedefe yönelik, yani farklı blok zincir ağlarını konuşturmaya, farklı uygulamaları konuşturmaya yönelik farklı farklı yeni blok zincir uygulamaları ve ağları da çıkıyor. Dolayısıyla müthiş bir rekabet var aslında. O rekabette başarılı olup olmadığı da tabii burada en başarılı olup olmayacağı en kritik soru.
Hı hı. Şöyle yapalım isterseniz, önümüzdeki hafta 2022'nin son yayınını gerçekleştireceğiz sizle beraber. Kısa bir seneyi böyle özetleriz. Onun ardından önümüzdeki sene neler bekliyoruz, piyasada neler yaşanabilir, o tarzda bir konuşma yaparız.
Evet.
Bence çok güzel bir yayın olur.
Evet, kesinlikle çok iyi fikir.
Bence de.
Kesinlikle iyi fikir. Bence de yapalım. Yani hani Bitcoin,
Ya zaten piyasa çok durağan, o yüzden hani ekstrem bir şey olacağını çok düşünmüyorum. Olursa da zaten konuşuruz.
evet ama hani biraz şeye bakalım. İşte Bitcoin, Ethereum, yani özellikle hani çok konuştuğumuz teknolojiler, blok zincir ağları ve coinler, altcoin'lerin 2022'de neler bekliyor olabilir?
Tabii ki.
Ben biraz daha hazırlanayım. Şöyle bir 2023 yılına dair ufuk turu bence de çok iyi olur Zeynep.
Tamamdır. O zaman ben çok teşekkür ederim paylaştığınız bilgiler için. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.